Süper Lig'de şampiyonluk yarışının dışında kalan Beşiktaş'ta teknik direktör konusunda çalışmalar devam ederken, yönetim bir yandan da iç transferde adımlar atıyor. Yeni başkan Serdal Adalı ve yönetim kurulu, hem sahada gösterdiği performans hem de saha dışındaki duruşuyla örnek isimlerden birisi olan Mert Günok'un sözleşmesini uzatmak istiyor. Takım kaptanlarından otuz beş yaşındaki Mert Günok, sahada gösterdiği performansla da takımın ayakta kalan isimlerinden oldu. Siyah beyazlılar ligde oynadığı son iki maçtan dört puanla ayrılırken, Mert Günok'un iyi performansı bunda etkili oldu. Tecrübeli file bekçisi, Çaykur Rizespor ile deplasmanda oynanan maçta yaptığı beş kurtarışla, mağlubiyetin önüne geçmeyi başardı. Cumartesi günü iki bir kazanılan Bodrum F K maçında da dört kurtarış yapan Mert Günok, üç maçlık galibiyet hasretinin sona ermesinde de önemli rol oynadı. otuz beş yaşındaki milli kaleci, kupada bir sıfır kazanılan Sivasspor karşılaşmasında da dört kritik kurtarışa imza atmıştı. Siyah beyazlı yönetimin takım kaptanlarından olan Mert Günok ile sezon sonuna kalmadan yeni sözleşme imzalaması bekleniyor. Siyah beyazlı ekibin ikinci kalecisi Ersin Destanoğlu'nun ise takımdan ayrılması gündemde. İngiltere basınında yer alan haberlere göre, Championship ekiplerinden Watford, yirmi dört yaşındaki file bekçisini, zorunlu satın alma bedeliyle sezon sonuna kadar kiralamak istiyor. Beşiktaş ile sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona erecek Ersin için İngiliz ekibinin koydurmak istediği zorunlu satın alma opsiyonu ise bir virgül beş milyon euro.